Bu videomdan önce Osimhen haberine girmiştim arkadaşlar. Şimdiki haberimde de Galatasaray sol bekte biliyorsunuz İsmail Jakobs'u almıştı. İsmail Jakobs Türkiye'ye geldi. Şu anda sağlık kontrollerinden geçiyor ve kendisini Galatasaraylı yapacak. Sözleşmeye imza atacak. Şu anda Galatasaray bir sol bek daha almak için kollarını sıvamış durumda. Alex Telles Arabistan'da forma şansı buluyordu ve Arabistan'da şu anda kulübünden karşılıklı olarak sözleşmeyi feshederek boşa düştü. Çünkü Arabistan'a ayak uyduramadı. Arabistan'da yaşaması gerçekten zor. Hem sıcağı hem kültürü hem atmosferi, sahası, çimi, zemini her şey çok farklı Avrupa'ya göre ve Alex Telles parayı elinin tersiyle iterek tekrardan Avrupa'ya dönmek için şu anda kulübüyle olan sözleşmesini feshetti ve şu anda boşta arkadaşlar. Galatasaray bu gelişmeden sonra hemen devreye girdi. Aslında menajeri Galatasaray'a geldi. Alex Telles'in menajeri Avrupa'da birçok kulübe gitti. Ancak şu anda Alex Telles'e ilgi çok fazla değil, çok büyük değil. Boşta bir oyuncu olduğu için istediği lige şu an gidebiliyor. Transfer sezonu onu etkilemiyor. Boştaki oyunculara istenilen kulüp bazı tarihler aralığında teklifte bulunabiliyor ve şu anda Avrupa'ya da gidebilir aslında. Ancak Avrupa'da onu en çok isteyen kulüp şu anda Galatasaray. Galatasaray'a menajeri öneriyor Alex Telles'i ve Galatasaray ciddi bir şekilde düşünerek 31 yaşındaki oyuncuya 2 yıllık bir sözleşme önermiş durumda. Alex Telles İsmail Jakobs'la birlikte sol beke geçecek. Sağ tarafta Jelert olacak. Jelert hem sağda hem solda oynayabiliyor. Alex Telles de yine hem sağda hem solda oynayabiliyor. Sol ayağı ağırlıklı olduğu için sol tarafta daha iyi. Ancak sol bekteki sıkıntıdan dolayı, yıllardır çözülemeyen sıkıntıdan dolayı Galatasaray ikinci sol beki de oraya indirmek istiyor. Jakobs'u, Jelert'i ve Alex Telles'i üçünü devşirerek orada kullanmak istiyor arkadaşlar. Değiştirerek kullanmak istiyor Okan Buruk. Bundan dolayı Galatasaray şu anda 31 yaşındaki oyuncuya 2 yıllık sözleşme teklif etti. Sözleşmenin detaylarına gelmek istiyorum. Alex Telles orada şu anda 8,5 milyon euro ücret alıyordu yıllık arkadaşlar ve Galatasaray'ın şu anda teklif ettiği rakam 2,5 milyon euro. Tabii ki oradan az olacağı belli ve yaşının da verdiği bir gerileme politikası var. Bundan dolayı şu anda teklifi değerlendiriyor Alex Telles ve Galatasaray'ın 2 milyon euroda bir imza ücreti var. Bunu 2 yıla yayarak maaşına ekleyerek 2,5 milyon euro yerine 3,5 milyon euro 2 yıllık ücret vermek istiyor Galatasaray şu anda Alex Telles'e ve görüşmeler sürüyor arkadaşlar. Bu görüşmelerde herhangi bir gelişme olduğu zaman ben yine sizin karşınızda olacağım. Bakalım Alex Telles tekrardan Türkiye'ye dönecek mi? Alex Telles aslında Türkiye'ye sıcak bakıyor, Galatasaray'a sıcak bakıyor ancak biraz ücret konusunda sıkıntı yaratacak gibi duruyor. Önümüzdeki saatlerde yine yeni gelişme olduğu zaman, çünkü Galatasaray'ın bu transferi yarına kadar bitirmesi gerekiyor Avrupa listesine yazabilmesi için. Bundan dolayı şu an gelişmeler çok sıcak. Bugün size çok fazla video atacağım. Bundan dolayı like atıp abone olun. Zil bildirimi de açın ki hemen video geldiği zaman an ve an en doğru haberden haberdar olun arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın.